Hey.
Abim benim.
Hazırlıklar tamam mı?
Abi tamam, oltalarımız tamam. Her şeyimiz tamam. Ee, şu an yapacağımız tek işlem ee, oltalarımıza yemlerimizi takıp direkt denize sallamak, atışa geçiyoruz ve böyle levrekleri böyle böyle çakıyoruz, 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 çaktık.
Atışa geçiyoruz. Nasıl?
Abi e, şu an tıraşla işlerimizi bitiriyoruz.
Nasıl?
Tıraşları çekmiyoruz. Bu bir.
Hı.
He. Şu an direkt işimiz artık şey modunda, e, balıkçı modunda, profesyonel.
Takım her şey hazır.
He, geliyoruz balıklar, korkun bizden. He.
Oo, ablam da.
Bence balık tutamazsınız, karpuz yiyin dedim ben de.
Ablam karpuz hazırlamış.
Bu arada yengeme de selamlar. Moskova'ya geçeceğiz oradan. <laughs>
İzin için, izin tamam mı kanki?
Ayıp ediyorum. <laughs>
Biraz sıkıntı var gibi.
Ben yok, benlik sıkıntı yok reis. <laughs>
Rusya'ya gidiyor.
Almışım değil mi?
Özkan abi anlat, nereye gidiyoruz?
Abi gidiyoruz. Pa- balığın neyse <laughs> içinden geçeceğiz abi. <laughs> Duman attıracağız.
Nasıl balık tutacağız söyle.
Abi bütün hazırlıklar tamam. İşte görüyorsun. <laughs> Abi şuradan gireyim, ondan sonra yola devam, Allah kaza bela vermesin.
Amin.
Yardırıyoruz. Moskova'ydı değil mi?
Moskova'ya gidiyoruz, evet.
Ha, Moskova'ya gidiyoruz. <laughs>
<laughs> Evet, yola çıktık. Özkan abim.
Allah, hadi bismillahirrahmanirrahim.
Kral kuaför.
Allah Allah kaza bela vermesin.
<laughs> Amin. Nereye?
Abi yardırıyoruz abicim.
Antalya'ya doğru yola çıktık. Yardırıyoruz.
Yardım.
Antalya Antalya mı?
Balık avına gidiyoruz. Antalya.
Antalya mı?
Antalya.
Abi Moskova diye beni kandırıyorsunuz.
Antalya. <laughs> Uçağa bineceğiz oradan.
<laughs> Hadi yürü abi.
<laughs> Antalya'dan uçağa bineceğiz.
<laughs> Hadi yürü.
<laughs> Güzel balıklar tutacağız inşallah. Videonun ilerleyen saatlerinde, sabah saatlerinde <laughs> tuttuğumuz videolardan, şeylerden, balıklardan
Balina, balina. Videolarda. <laughs>
Balıklardan videolarını videolarını çekeceğiz, çekeceğiz.
<laughs> videolarını çekeceğiz.
Çekeceğiz. Şeyde orada e, balık pazarından alacağız çupraları. Yapıştıracağız. Ondan sonra yani Moskova dönüşü böyle olacak yani. Böyle böyle yani büyük ihtimal.
Aynen.
Hadi yürüyelim arkadaş.
Haydi devam edelim. Hayırlı, bize hayırlı yolculuklar.
Hadi.
Bay bay.
Afyon'a geldik. Kankim.
Mola.
<laughs> Mola. Sigara molası.
<laughs> Özkan aşeriyor da çerez almaya gitti.
Neredeyiz? Kolaylı. Çerez almaya gitti. Biz de Kolaylı'da dinleniyoruz. Mola verdik. Sabaha karşı Antalya'da olmayı planlıyoruz. Balık tutacağız kanki. Balıkları pişirip yiyeceksin değil mi hemen?
Tutacağız kocaman kocaman. Kocaman kocaman.
Kocaman tutacağız.
Kocaman tutacağız, orada pişireceğiz hemen.
<laughs>
Ben pişirme işini hallederim, sıkıntı yok. <laughs> Ayıp ediyor.
Affetmeyiz diyorsun değil mi?
<laughs>
<laughs> Burası da kalabalık bugün ha.
Evet.
Şöyle.
Antalya Balıkçı Barınağı'ndayız. Saat sabahın kaçı?
Üç buçuk.
Saat sabahın üç buçuğu. Geldik. Ama erken geldik. Kanki. Balıkçı. Neyi bekliyoruz? Tekneyi bekliyoruz. Tekne gelince, tekne sahibi gelince balığa çıkacağız. O sırada <laughs> kankimle <laughs> kankimle balıkçı he, keş, keşfe çıktık.
<laughs> Balık seyredeceğiz.
Bir tanesi var. Balık ayıklıyorlar. Bakalım buraya.
Tamam.
Ha? Yok. Bize bir şey demezler değil mi? Demez. Ne diyecekler değil mi? Balıkçıları e, izlemeye gidiyoruz şimdi, ne yapıyorlar?
İki sene yeter ya.
Balıklar sulanıyor.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. O sokar balığı, sokar. Buranın yerli balık var ya.
Ha, sokar varmış, gel. Kanki gel, sokar hangisi sokar?
Buraya kadar lezzetli olmaz tabii. Bu daha lezzetli.
Hangi?
Bu da tabii bu deniz balığı, çiftlik balığı.
Hangisi sokar? Sokar hangisi dedin sen? Şunlar. Çok lezzetliymiş.
Deniz balığı lezzetli olur hocam. Çiftlik balığı gider, sokar balığı. He? Abi ya sen buraya pazar yapmaya mı geldin ya?
Oo gel gel. Orkinos bunlar.
Abi. Abi bunun anahtarı kontağının üstünde mi?
Balığa bak. Orkinos. Bunlardan yakalamamız lazım. Hı? <laughs>
Hangi kaptan?
Erol kaptan mı?
Teyze oğlum ya, tamam ya.
Gel oğlum gel buraya.
Atla.
Ana. Abi dur yardım, yardım edeyim bir dakika. Bu kova ne ya?
Ya işte içine bir şeyler koyduk öyle.
İyi hadi bakalım.
Çek şunu. Bacak ayrılacak şimdi.
Ayağına dikkat et abi. Ayağına dikkat et abi. Haydi atla.
Hadi şöyle.
Siksene oradan geçemem. Özkan.
Hadi.
Abi onları bırak sen oradan. Gidiyor bana. <laughs>
Bire bire verseydin. Hadi bakalım. Elin acımasın. Eline dikkat et abi. Başka var mı gelecek?
Yok.
Yok teyze oğlum yok.
Üç kişi miyiz?
Aa, çok sağlam ya.
He ya üç kişi.
Abi. Size kalmasını istiyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dedemin oğlu.
Teyze oğlum. Kavuştuk sonunda ya.
Ben hiç sorma vallahi Dezol ya.
<laughs>
Hiç sorma kardeşim ya. Hiç sorma kardeşim.
Haydi bakalım.
Şöyle atalım şuraya. Buz gibi ya.
Tamam tamam.
Değil mi?
Şunları bir al Özkan abi, şuraya bir koy.
Açılır kapanır bunlar şimdi ısına girer. Ta Kütahya'dan buraya kadar gelmiş.
Vallahi geldik. Kaptanımıza kavuştuk sonunda. Teyze oğlum. <laughs>
Bizim bu.
Teyze oğlum, Ispartalısın değil mi sen?
Valla, valla ben Isparta'nın yerlisiyim kardeşim ama e, şivelerimiz benzer.
Tamam. Benzer.
Aynı toprakların çocuklarıyız.
Evet.
Ee,
Bize bugün güzel balıklar tutturacak mısın?
hazırladım vallahi, her şeyi hazırladım.
Balık bulucumuz var, tamam.
Daha şey bile palamut takımlarını falan hazırladım.
Oo.
Bir tane de, bir, bir tane de ayrıca yedek çıkardım oraya.
Oo.
Tamam.
Hadi yürüyeyim.
Hadi.
Bugün balığı Allah'ın izniyle kıracağız. Buradan Kütahya'yı doyuracağız
Haydi.
<laughs> Haydi oğlum.
kardeşim. Biz de böyle.
Haydi kaptan. Haydi teyze oğlum.
Bak çayımız orada hazır.
Uçur bizi. Of, çaya, çaya gelelim.
Çaylar Lipton.
Çaya çay.
Gidiyor. <laughs> Ya Gökhan.
Hadi Teyzeoğlu yardır.
Abi et but bir şeyler yok mu? Şu mu var? Bu ne?
Hiçbir şey getir. O şey yemleyeceğiz diye aldık onu biz.
Bu ne bu?
Sen e, biz bir şey getirmedik ya.
Götürmeye gerek yok.
Tutmayacağız mı?
Kanki, balık avımız nasıl gidiyor?
Çok kötü gidiyor.
Kötü gidiyor. <laughs>
Kabus. <laughs>
Anlat bir şeyler. Olmadı bu sefer.
Aa, dönüyor.
Ne oldu sana?
<laughs> Ay.
<laughs> Kankimi deniz tuttu. Kendine gelmeye çalışıyor.
Felaket.
<laughs>
Felaket oldum.
Biz de balık tutamadık. Halen daha. Ama başlardayız yani, tutarız diye düşünüyoruz.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Tutmadan gitmememiz lazım. <laughs> Çabalıyoruz. Şimdi başka bir mekana doğru kaptan sürüyor tekneyi. Şöyle gösterelim.
Batınım sen oldun, zahirim sensin.
Sabahtan beri bu üçüncü, üçüncü durağımız değil mi? Üçüncü durağımız ama balıklar yok. Antalya'da balık yok. Nereye gitmiş şu balıklar? Biz de bilmiyoruz. Özkan abi tutacağız diyor ama
Uçaktan balık tutacağız herhalde.
tutarız inşallah. <laughs> Balık tutacağız. Balık tutmaya geldik. Ne tutacağız başka? Ama deniz güzel. Hava çok sıcak. Bunaltıcı bir sıcak var değil mi kanki?
Daha olmadı Meis Adası'na çıkartma yapacağız.
Meis Adası'nı Yunanlarla savaşmaya gideceğiz.
Buraya kadar gelmişken.
Denizde çok büyük dalga var.
Siz kamerayı çekin, ben yemleri hazırlayayım.
<laughs> Burada bir <laughs> sataşma gördüm. <laughs>
Evet. Siz kameramanınız Cevat Kelle. Evet. Biz de iğrenç karideslerle uğraşalım. <laughs>
Bunları güzel bir yem yapıyoruz değil mi Özkan abi?
Aynen abi, iğrenç karideslerimiz. Yırıl yırıl. <laughs>
Ama balık seviyor yani bunları.
Aynen.
Kanki, kanki tam bir armatör gibi. <laughs> Armatör gibi oturuyor burada.
Yemin ediyorum.
<laughs>
Yemin ediyorum çarpılmış gibi oldum. yetmiş geçmiş kadar oldum yani. Ayılacağım diye uğraşıyorum.
Evet, gidiyoruz. Kaptan oltayı atmadan gidiyoruz. Herhalde bir durağa daha geldik. Burada duruyoruz mu? Sanki duruyoruz gibi.
Nereye gidiyor diyor?
Yok ya, sigorta yok.
Balık peşinde gidiyoruz.
Abi şu tekne iyiymiş. Yani bu boy ya.
Ha, boyu iyi. Çevir çevir. İşte bu. Tutalım. <laughs>
Vay Gökhan abim vay. Ne balık çekermişim be hemşerim be. Allah Allah. Anam. Ters. Bir de suyun yaptığını görüyor musun ama?
Balık tutamayan
Şimdi Gökhan kardeşimiz de <laughs> sabahtan beri atar olta tutamaz. <laughs> Ben e, acemi ilk atışım ve üçte üç. Bu konu hakkında e, görüşlerinizi alalım
Numaramı falan silin.
çok <laughs> şans, çok şanssızım kanki bugün gerçekten.
Gökhan Bey. <laughs>
Kim?
Atıyorum atıyorum gelmiyor yani.
Atıyorum atıyorum tutuyor.
Balık yok, denizde balık yok.
He he. Ali Karanlık.
Balıklar kurumuş bitmiş.
Bir sonraki durağa gidiyoruz bakalım.
He.
Sonraki durakta ne olacak?
Muhtarım bana öyle bir şey demez. Selam söyle muhtarım.
Evet. Kaptanımız yeni durağımıza götürüyor bizi.
Kaptan bize bize balıkları
Evet.
Teyzemizin orada.
kurutacağız. Kökünü kurutacağız dedi ama.
Yeni bir mera.
Evet.
Oraya gideceğiz.
on numara bir yer varmış. Şimdi oraya gideceğiz.
Ya şu çiftliğin dibine çeksek orada tutarız ya.
Balıkların kökünü... Nereye çeksek?
Balıkların kökü burada.
Çiftliğin dibine çeksek orada çok tutarız.
Ha, balık burada.
Vallahi çok tutarız orada.
<laughs> Ha, oraya gidelim ya.
Oraya yaklaşamıyoruz.
<laughs> He?
Abi ya tam burada vardır. Vardır burada.
Bir katlı yatak abi.
Vuramıyoruz burada.
Üzülme kanki ya.
Ya moralim bozuldu ya.
Üzülme ya. Çalış senin de olur. Bir gün tutacaksın o balığı. Kafanı yorma.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Niye balık yok ya kaptanım? Biz niye balık tutamadık? Arkadaşlar tuttuğumuz balıklar. Akdeniz'de balık yok. Değil mi kaptan?
Yok abi.
Niye?
Vallahi işte e, deniz suyu sıcaklığı birinci etken, denizin e, tuz oranı ikinci etken, üçüncü etken buralarda balığın üreyebileceği pek öyle mekan yok.
Velhasıl
Velhasıl yok, balık yok.
tutabildiğimiz iki üç balık.
Yazın yok abi. A- ancak kışın var.
Yazın yok. Kışın mı geleceğiz balık tutmaya?
Kış, kışın var balık, yazın yok.
Kışın geleceğiz.
Yani deniz suyu, bakın şurada deniz suyu sıcaklığı yirmi dokuz nokta iki derece. Bakın. yirmi dokuz nokta iki derece. Bu derecede balık olmaz abi.
Olmaz.
Olmaz. Yani illaki yani şöyle bir yirmi iki yirmi üç derecenin altına illaki düşmesi lazım bunun.
Denizlerde balık kalmamış. Kanki.
Evet.
Tamam mı abi? Tamam baba.
Kanki kim yemiş balıkları?
Balon balıkları yemiş balıkları. <laughs>
Ben yemedim. <laughs>
Bize balık kalmamış.
Mevkiyi değiştirelim.
Mevkiyi değiştiriyoruz yine. Gidiyoruz. Yeni rotalara gidiyoruz.
Farklı ufuklara açılacağız. İnşallah balık bulacağız. <laughs>
Denizlerden umduğumuzu bulamadık. Denizi bitirmişler. Memleketimin denizini bitirmişler.
Biz ende de tutam Dodurga'da. <laughs> Kütahya'nın meşhur Dodurgası.
Denizde balık yok.
Abim benim.
Turumuzu tamamladık. Dönüş yoluna geçiyoruz Kütahya'ya doğru. Bugün denizde çok istediğimizi bulamadık. Antalya'da ya da bizim bilmiyorum ya bizim gittiğimiz teknenin sahibi bizi güzel meralara götüremedi. üç beş tane tuttuk. Onları da teknede pişirdik. Yedik. Şimdi elimiz boş. Dönüyoruz evimize doğru. Erkenden giderseniz öyle beklersiniz.
Balıklar nerede?
Balıkları yedik.
Koca kovayı getirdin.
<laughs> Osman abi. Niye balık tutamadık biz gibi? Hı?
Abi yapacak bir şey yok.
Yedik abi, ne tutamadık?
Yedi.
Yedik ya.
He, tuttuğumuz üç beş tane yedik.
Ben üç tane tuttum.
Ne üç beşi ya?
Ne üç beş tane?
Kaç tane? Kaç tane?
En az en az üç kilo balığı üçümüz yedik.
üç kilo balık. üç kilo balık yedik mi?
Öyle abi açta bir sıcakta beklemiyorum şu.
<laughs> Dönüş yoluna geçtik. Ben hiç zevk almadım ya. Moralim bozuldu yani. Kanki sen ne diyorsun?
Ya yenilen pehlivan güreşe doymazmış. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> iki üç kilo balık tuttuk, onu da yuttuk geliyoruz. <laughs> Neyse bir dahaki sefere İnşallah daha çok olur inşallah.
Bir dahaki sefere artık. Bir dahaki sefere Antalya'ya gelmeyiz herhalde.
Bu sefer ee, Balıkesir tarafı,
Ha, o taraflara. Ege, Ege'ye gitme.
Cun, ha, Cunda Adası o civarlar falan böyle.
Ege'ye git.
Bir de o tarafta şansımız deneyim. Özkan Bey, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Abi kesinlikle görüşlerimiz Antalya değil bundan sonra.
Antalya'da balık kalmamış.
Aynen öyle. Ee, en kötü ihtimal Alanya gene tercihimizdir.
Ya orası Antalya değil mi? <laughs>
Antalya değil abi. Antalya başka, Alanya başka. Ama tabii bir sonraki sefere Bodrum Koron neydi? Ko neydi o balığın adı ya?
Kofana.
Kofana.
Ha. Bir sonraki avımız inşallah Bodrum Kofana avıdır. Şunu şöyle bir çekelim.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Kesinlikle.
Bunun şeyini ayarlamamış. Adam gözükmüyor, kapkaranlık bir şey çekiyor.
Aynen.
Ciddi mi diyorsun?
<laughs>
Bir sonraki avımız e,
Zaten
Şuradan ekrandan bakmıyor mu?
Bodrum Kofana avı inşallah.
karanlık adam ya zaten.
O zaman bütün dostlarımıza ve sevdiklerimize Bolgani Kofana balıklarını yedirmek nasibiyle Alanya'dan, şey Antalya'dan e, sevgiler, saygılar.
Sevgiler, saygılar.
Kesinlikle aynen öyle yani.
Ama çok moralimiz bozuldu ya.
Aynen öyle.
Benim çok moralim bozuldu ya.
Aynen.
Atıyorum atıyorum çek geliyor, şey gelmiyor ya. Çekiyorum gelmiyor.
Şimdi hani gene bazı arkadaşlar hiç tutamadı da ben gene atıyorum çekiyorum, atıyorum çekiyorum, üç tane tuttum. <laughs>
Şansına şansına üç tane, üç tane attın, üç tane çektin.
Vallahi üç attım, üç çektim abi.
<laughs>
<laughs> Hayır, sabahtan beri atıp da çekemeyen daha var.
Allah Allah. Evet. Yani ben yapamadım.
<laughs>
Şans bazen oluyor, acemi şans oluyor böyle.
İyi bakalım. Ee, gelmeyen gelmeyen arkadaşlara buradan ne diyoruz?
Selam söylüyoruz.
Selam söylüyoruz. Öp, öpüyoruz kendilerini.
Kendine iyi baksın.
<laughs> Görüşürüz diyoruz.
Yolculuğumuzu <laughs> tamamladık.
Ee, evet abi.
Kütahya'mıza geldik Özkan abi, hadi. Söyle abi, yolcu değerlendir.
Şimdi Antalya'yı fethettik abi.
Evet.
Ee, bunu cümle aleme duyurmak üzere. İşte e, önümüzdeki günlerde Bodrum'u da mat etmeye <laughs> gideceğiz inşallah.
<laughs> Gitmeyi düşünüyoruz.
Ee, Allah'ın izniyle öyle pes etme, pes etmedik, devam yani.
<laughs> Pes etmedik. Devam.
Yıkılmadık, ayaktayız.
Herkese iyi geceler, iyi akşamlar.
Cümleten hayırlı akşamlar. Allah rahatlık versin.
Bir sonraki macerada görüşmek üzere.
Ee, bir sonraki macerada görüşmek üzere.
Hadi.
Aynen öyle.
<laughs>